Evet, tekrar merhaba. Bugünkü ikinci yaptığımız bir uygulama ise korkuluktu. Şimdi bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Açtığım çalışmada şöyle bir örnek göstereyim. Yani farklı farklı modeller var üzerinde. Yine şu şekilde alüminyum bir korkuluk. Yine küpeşler veya korkulukların cam balkonlarda duruşu. Birbirinden çeşitli farklı uygulamalar var. Bunlar hepsi tasarım boyutunda incelenebilecek şeyler. Şimdi bir tanesini ele aldığımız zaman bir metot olarak size gösterebilecek olduğum Revolve komutu var. Bu Revolve komutuyla yapabilecek olduğumuz bir model geliştireceğiz. Şimdi yükseklik olarak 110 santim belirlenmiş durumda. Yerleştirecek olduğumuz alan burası ve yerleştirecek olduğumuz alanında yol olması gerekiyor. Yani bunun üzerine sıralanması gerekiyor. Şimdi bu uygulamada öncelikle biz formumuzu çıkartacağız. Sonra buraya yerleştirmesini yapacağız. Tabii ki taban kaidesi için, şu taban kaidesi için buranın bir genişliğini ölçmek gerekiyor. 20 santim bir taban genişliği var. Yani 20 santimin üzerine kurmamız gerekiyor bu yapıyı. Perspektiften çıkıyorum. Right'a geliyorum. Right'tayken kesit çıkartacağım için öncelikle bu parçanın eksenini buluyorum. Yani dikey yukarıdan aşağı shift'e basılı tutarak bir çizgi çekiyorum. Ve bir kesitim bunun şöyle hafiften döndürerek Gumball'la bu işlemi çok rahatlıkla yapabiliriz. Kesitini tam böyle merkezden geçiyor gibi yerleştirmemiz yeterli olacaktır. Ve bunu tekrar kapalı bir form olması için temelden başlıyorum. Shift'e basılı tutuyorum. Yukarı doğru çıkıyorum. Ve burada bir dış bükey kıvrım yapmam gerekiyor. Çok büyük çizmişim. Hemen düzenleme yapalım. Yani ne yapacağım? Şu kontrol noktasını açtığım yere aşağı doğru çekiyorum. Resmimizi kilitleyelim. Hareket etmesin arka planda. Kitleme işlemini yaptıktan sonra daha rahat bir çalışma olanağı sağlayacağız. Arc yaylarımı alıyorum. Biraz daha hassas çalışabilmek için yakınlaşıyorum. Tekrar yayımı alıyorum. İç bükey, dış bükey, tekrar iç bükey. Yine bir dış bükey yapacağım.
Burada bir iç bükey oluşturuyorum. Dış bükey çıkacağım. Şurayı düzeltme yapacağım. Hepsini birleştirdikten sonra kontrol noktalarını aktif ederek. Şimdi tamamladığım yerden çok hızlı geçtim. Şurada curve, yani eğrilerle çalışma işleminin içerisinde handle curve alıyorum. Ve kendim yönlendirmeyi yapıyorum. Sağ tuşla sonlandırdım. Tekrar yay alıyorum. Shift'e basıp tutuyorum. Dış bükey yaptım. Yine yarım kaldığım yerden devam edeceğim. Tekrar curve'e geliyorum. Burada sonlandırdım. İç bükey oluşturacağım. Tekrar dış bükey oluşturacağım. Buradaki çizimdeki hassasiyet tamamen sizin elinizde. Hani ne kadar çok detaylı uğraşırsanız o kadar daha temiz bir görüntü elde edersiniz. Yine şöyle kısa bir iç bükey yapıyorum. Ve sonra tekrar yukarıya düz çıkarak sol tarafa gidip çizimi kapatıyorum. Kapalı olması sonraki aşamada işimize yarayacak. Şimdi hepsini seçerek şu şekilde birleştir diyorum, join diyorum. Join'imi yaptıktan sonra beğenmediğim yerlerini düzeltmek için point on diyerek eğrileri kontrol noktaları üzerinden düzenleme şansımız var. Sert dönüşlerin olduğu yerleri gerekirse delete ile silebiliriz. Ya da bu şekilde daha yumuşak dönüşler sağlamak için ise kontrol noktalarımızı düzeltmemiz yeterli olacaktır. Formumuzu düzenleme yaptıktan sonra kusurlu olan yerlerine bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Yani ESC'yi bu arada iptal ettim. Kontrol noktalarını kapattım. Düzenlemeyi bitirdim anlamına geliyor bu. Şimdi ise alt tarafın, yani şu alt kaydı çizimini yapmamız gerekiyor. Dikdörtgeni seçiyorum.
Buraya tıklıyorum. Bir sonraki aşamam şuradaki konumu belirleyerek ölçü vermek. Yani genişliğimiz kaç ölçmüştük ilk başta duvara? 200 ölçmüştük. Yani 200 yazdığım zaman 200 santim sağa gidecektir ve şuradan hizalamayı aldığım takdirde tabana kadar kaplayacak. Sonrasında bunu merkezine şu şekilde yerleştirdiğim zaman doğru sonucu verecektir. Şimdi dikkat ederseniz şurada kenarlarında yivler var. İşte köşeleri pahlı. Bunu da tabii ki buradaki form üzerinde belirtmemiz gerekiyor. Öncelikle çizgilerde neye gideceğim? Fillet komutuna gideceğim. Yani pahlama komutuna gideceğim. Burayı yuvarlamam lazım. 20 santimlik bir uzunlukta burayı pahlayabilmek için verebilecek olduğum ölçü 20 değerinin altında olması gerekiyor. Yani total uzunlukları geçmemesi gerekiyor verecek olduğunuz ölçü. Şu an için burayı gözlemleyerek de yapabilirim. El yordamıyla da yapabiliriz. Değerimizi 2 giriyorum. Birinci noktam, ikinci noktama tıkladığım zaman şuradaki yuvarlamayı görüyorsunuz. Daha fazla vermek istediğiniz zaman sayı değerinizi arttırmanız gerekecektir. 10 diyorum. Pardon. 10 değil, 8 yazıyorum. Gözlemleyerek yapalım. Beğenmezsek geri alabiliriz. Yani Ctrl Z, tekrardan 10 dediğim zaman onaylıyorum Enter'a basarak ve istediğim sonucu verdim. Aynı işlemi bu tarafta da yapıyorum. Sağ tuşla çağırdım komutu. Şimdi şurada bir kanal açmam gerekiyor. Yani şurada bir yiv var. Bunun için ise yine yaylarımı kullanacağım. Şu bölgede bir şu şekilde kanal açıyorum. Kanal yeri. Aynısını karşı tarafa da kopyalamamız gerekiyor. Diyorum ki transform mirror, Shift'e basılı tuttuğum zaman karşı tarafta aynısını yaptı. Onaylıyorum. Sonrasında iki parçayı da seçerek Shift'te trim'e geldiğim zaman burayı ve burayı kırptırıp sağ tuşla işlemi sonlandırıyoruz. Shift'e basıyoruz. Üstteki parça, alttaki parçayı seçip join deyip birleştiriyoruz. Şu köşelerdeki yuvarlatmaları da birazcık yapacak olursak eğer yine fillet komutuna gitmemiz lazım. Fillet'e gidiyorum. Bu sefer 10 gibi bir sayı değeri değil, daha düşük bir sayı değeri vereceğim. Yani şuradaki radius değerini görüyoruz şu an. 10 yazıyor. 5 yazdım. Enter'a bastım. Tekrar sağ tuşla komutu çağırdım. Birinci noktam, ikinci noktamı tuşluyorum. Bu tarafa gidiyorum. Sağ tuşla komutu çağırdım. Tekrar sağ tuşa basıyorum. Tamamdır. Buradaki istediğim görüntüyü elde ettik.
Şimdi aşağıdaki parçamız tamam. Evet, şimdi geldik üst tarafa. Başlangıcımızı düz çizgiyle başlayacağız. Buradan yaparak. Yarısı 10 santim olduğu için bu tarafa 10 santim gideceğiz. Yani 100 yazıyorum milimetre cinsinden. Sonra yukarı doğru çıkacağım. 2,5 santim, 2 santim çıkıyorum. Yani 20 yazıyorum. Enter'a basıyorum. Shift'e basmam tamamen düz çizgi olması için. Tekrar 2 santim sol tarafa gidiyorum. 20 yazdım. 5 santim yazıyorum. 50. 20 santim, 2 santim yazıyorum. 20. Tekrar 20 yazıyorum. Yukarı. Ve kapalı bir form olması için başladığım yere geri dönüp kapatıyorum. Şimdi gördüğümüz bu şekilde. Şurada hafif bir kırılma var, dalgalanma var. Bunun için şunu yapacağım. Patlatıyorum çizimi. Tekrar buraya bir düz çizgi çekiyorum. Yaptığım işten emin olmak adına bütün çizimlerimi birleştirip tekrar joinliyorum. Fazlalığımı kırptırmak istiyorum. Kırptır diyorum. Trim'e bastığım zaman kırpacaktır. Buradaki yuvarlamaları yapacağız. Yani az önce yaptığımız fillet komutunu. Fillet'e geliyorum. 5 yazıyor. Bir gözlemleyelim bakalım nasıl çıkıyor sonuç. Fena değil ama birazcık daha arttırmak istiyorum. Yani bu sefer de 10 yazıyorum. Enter'a bastım. 1, 2. Bu çizgiye basıyorum. Tekrar buna basıyorum. Buraya basıyorum. Buraya basıyorum. Bu şekilde işlemimi tekrarlıyorum. Görüntüyü elde ettikten sonra aynı biçimi karşı tarafa aynalamam gerekiyor. Transform, Mirror'a basıyorum. Karşı tarafa aynaladım. İkisini birbirine joinleyerek bir bütün haline getiriyorum. Arka taraftaki resmim artık işim bitti. Kilidi kaldıracağım. Seçiyorum. Delete'ye basıyorum. Right'tan çıkıyorum. Şöyle perspektife geçelim. Ne yaptığımızı bir görelim. Nerede olduğunu çizimin. Bunu birazcık daha yakın bir alana çekeceğim. Konumum olarak şu duvara koymam bunu daha mantıklı. Şimdi bahsettiğimiz konuma yerleştirmesini yapalım. Çizimi seçiyorum. Move diyorum. Şu taban noktasından, mid noktasından tutarak yine çizgimizin üzerindeki end noktasına yerleştiriyorum. Ve tabii ki bu çizgi üzerinde rail komutuyla taban kısmını oluşturacağım. Çizgiyi seçtim. Komutumu seçtim. Formuma geliyorum. Enter'a basıyorum. Şu an benden onay bekliyor tekrar. Zaten burada Enter yazısını görüyoruz. Press Enter diyor. Tekrar Enter'a bastığım zaman şeklim oluştu. Şöyle yakınlaşarak bakalım bir istediğimiz gibi mi yapmış? Evet, köşesi gayet düzgün. Sorun yok. Bazen bu köşelerde istenmeyen sonuçlar doğabiliyor.
Form istediğimiz gibi olmayabiliyor. Şunun gibi. O yüzden buradaki ayarlamaları değiştirerek size istediğiniz görüntüye yakın bir form oluştuğu zaman onaylamanız kafidir. Tabanı oluşturduk. Aynı işlemle bu sefer üst tarafı oluşturacağız. Ama çizgimiz altta kaldığı için şu an görünür vaziyette değil. Hani bunu Ghost'a çevirdiğimiz zaman şurada görünümlerden buradaki çizgim hala duruyor. Bunu ne yapmam gerekiyor? Yukarıya taşıyacağım. Yani taşıma komutuyla bu sefer buradan tutuyorum. Bu noktaya taşıyorum. Tekrar Shaded'a geldiğim zaman çizgim yukarıda olacaktır. Bunu yapmamızın nedeni şunu tamamladıktan sonra 360 derece döndürerek katı modeli çevirdikten sonra sıralamak için kullanacağız. Tabii ki bunu bulunduğu yerde önce bir hareket ettirelim. Nereye? Şu şekilde. Onaylıyorum. Taşıdıktan sonra. Sonra seçiliyken revolve komutuna gelip onay verdikten sonra start, başlangıç diyor. Taban noktası için benim için başlangıçtır. End diyor. Üst noktası bitiştir. Bu işlemi yapınca herhangi bir yere tıklamayın. Doğrudan gitmemiz gereken yer şurası. Full circle yazan yer. Buraya gittiğimiz zaman formumuz oluşacaktır. Şimdi formumuz oluştuktan sonra hala üzerinde bir şablon çizgimiz duruyor. İsterseniz kafa karışıklığı yaratmaması için bunu şöyle sağ tarafa çekebilirsiniz. Yani şablonunuz, kesitiniz dursun kenarda. İsterseniz gizleyebilirsiniz de. Bunu bu çizgi üzerinde sıralamasını yapacağız. Array komutlarımız içerisinde bir çizgi hattına göre sıralama komutumuz olan Array Along Curve komutunu seçiyorum. Nesnem seçiliydi. Şimdi yolu seçiyorum. Ve benden bu çizgi boyunca kaç defa sıralanacağını soruyor. Yani istersek ölçü de girebiliriz. Yani 60'ar santimlik bir aralık vererek ya da sayı verebiliriz. Şimdi ben burada sayı değerini arttırıyorum. Diyorum ki 15 tane koy. Yaklaşık olarak 63 santim aralıklarla dizecek. Fazla oldu. Şuradaki sayı değerini gözlemleyerek buradaki rakamı belirleyebilirsiniz. Onaylıyorum, OK diyorum ve sıralamasını yapıyor. Şurada bir sapma oldu. Bu sapmanın olması nedeni araya mesafe koyduğumuz için, yani ölçüye göre yaptığı için. Bunu mid noktasından tutup şuradaki end noktasını yerleştireceğiz. Ve bir sonraki aşamada bu sefer üst, yani el yaslama yerinin olduğu noktayı yapacağız. Yolumu seçiyorum.
Sweep One Rail'e geliyorum. Formumu seçiyorum. Enter'a basıyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Ayarlarımız zaten biraz önce düzgündü. Tekrar bir ayar yapmaya gerek yok. Onayladığım zaman bana neticelendirecektir çizimi. Evet. Bu uygulamamız da bu kadar. Yine farklı formlar elde etmek istediğiniz zaman hani şuradaki biraz önce size gösterdiğim korkulukları açarsam şunlar gibi. Bunların biçimlerini çizmeniz yeterli olacaktır. Hemen yine Rhino'nun arayüzüne bunu atalım. Picture frame diyorum. Yani ön görünüş, front'a geliyorum. Shift'e basılı tutarak çizimimi yaptım. Şurada kalmış. Bunu çekelim şöyle sağ tarafa. Şöyle görücü bir yere. Formlarımızı göründüğü şekilde çizmemiz lazım. Hani bunun mantığı şu. Siz şu an front'tasınız, right'tan çalışıyorsanız eğer şu görünümü çıkartmanız gerekiyor. Birinci kısım. İşte 5 santim yukarı çıktık diyelim. 50. Pardon, oradaki ölçü 5'ten fazla. 100 diyorum. Yani şu parçayı çizmiş oldum şurayı. Sonrasında buradaki görüntüyü elde edince gerekli düzenlemelerimizi ne yapıyorduk? Joinleme yaptıktan sonra yapıyorduk. Yani joinledik. Shift'e basılı tutarak düzenle diyorum. Buradaki forma yakın bir şekil çıkartıyorum. Sonrasında ana hattını belirleyince zaten bundan sonrası komutlarla işleyecek. Yani şöyle yapacağız. Biz buna bir yol çizeceğiz. Yani şu yolu çizeceğiz. Bunu en rahat nereden çizeriz? Tabii ki üst görünümden. Çizgiyi alıyorum. Frontta başladım. Ne tarafa doğru gideceğim? Sağ tarafa doğru gidiyorum. Ve shift'e basacağım bu esnada. Tekrar bunu şöyle çeviriyorum. Yani L yapıyorum yine. Yaptığımız çizim alanına geleceğim. Çizimimiz şurada. Perspektifi büyütüyorum.
Ve bunu şu L açısına göre döndürmem gerekiyor. Yani şu an dikkat ederseniz aynı eksende, hayır. Böyle bir eksende değil. Biz bunu 90 deyip şöyle eksende dışarı doğru bakmasını istiyoruz. Konumunu şöyle alacağım. Hafif aşağı indiriyorum. Şimdi birinci parçam bu. Bunu şuradaki yönlendirme okuyla 60 santim geriye koydum. 60 santim buraya koyduktan sonra sıralamasını yapacağım. Ama 3 boyutlu hale getirdikten sonra. Şimdi boru şeklinde bir profil elde etmek istiyorsanız düz çizgiyi doğrudan komutla profile çevirebiliriz. Yani bir boru formuna çevirebiliriz. Bunun için komutumuz pipe. Komut satırına pipe yazıyoruz. Ve çapını belirliyoruz. Yani bu borunun çapı kaç olacak? Direkt sayı değeri girerek yapacağız bunu. 25 yazacağım. Bu başlangıcıydı. Bitişi için de 25 yazıyorum. Yani 25'e 25 bir çap ayarladı ve bu şekilde bir görüntüyü bana oluşturur. Tekrarlıyorum. Nesneyi seçtim. Pipe komutunu yazıyorum. Enter'a basıyorum. Sonra ölçü veriyorum. 25, Enter, 25, Enter. Ve en son ölçüleri verdikten sonra bir daha Enter'a bastığım takdirde formum oluşacaktır. Şuradaki bitişlerin yuvarlak olmasını istiyorsak katılarda pahlama yapmamız gerekiyor. Yani şöyle yuvarlak pahlama. Seçtim. Enter'a basıyorum. Ve üzerindeki yönlendirmelerimi şuradaki bakın bir yönlendirme araç çubuğu var. Buna basıp Enter'a bastığım takdirde bana bunu yuvarlatır. Aynı işlemi aşağısı için yapabiliriz. Yine komutumuza gidiyoruz. Pahlamaya geliyorum. Seçiyorum. Önceden sayı değeri verilmiş olduğu için doğrudan Enter'a iki defa basmam formun oluşmasını sağlayacak. Şimdi bunun sıralamasını yapacağız yine aynı şekilde buraya. Ne yapıyorum? Formumu seçiyorum. Sıralamaya basıyorum. Diyorum ki yol boyunca sırala. 19 tane. Bu şekilde sıralandı. Şuradaki açısal olarak çapraz durması gerekiyor. Tabii ki bunu döndüreceğim. Döndürürken de 45 derece bir açıyla hareket ettirmem yeterli olacaktır. Tersi olacaktı. Yani eksi değil 45 yazacağız sadece. Ve sonrasında da konumunu diğerleriyle aynı hizaya getireceğim. Taşı diyorum.
Hatta şöyle merkezinden tutup mid noktasından şu köşeye oturtturabilirim. Sonrasında da bunu diğerleriyle aynı hizaya koymam gerekiyor. Yani diyorum ki şu üstteki nesneyi Shift'e basıyorum. Şu diğer nesneyi seçiyorum. Bunu bunun taban noktasına hizala. Yani şunu kullanacağım. Enter'a bastığım zaman tabana hizalaması gerçekleşecektir. Biçimsel olarak form oluştuktan sonra şuradaki fazlalıklarımı siliyorum. Demek ki sayı fazla gelmiş. Sonrasında yine aynı şekilde pipe komutunu bunun için kullanacağım. Pipe diyorum. Ölçülerim 25 tanımlanmıştı. Enter'a basıyorum. Tekrar Enter'a basıyorum. Bir daha Enter'a basıyorum. Bir kere ölçü vermeniz tanımlanmasını sağlayacaktır. Bu sayede bir problem yaşamazsınız. Aşağıda oluşturduğumuzu şimdi yukarıya kopyalamasını yapacağız. Alt tuşuna basıp tutuyorum ve Gumball tuşundan çekerek yukarıya taşıyorum. Buradaki görsellik artık size ait tasarımda. Bu şekilde basit bir modelleme ile bir korkuluk tasarlanabilir. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar sizlere.